Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yayla vlog çekiyoruz arkadaşlar.
Konuşuyorum.
Bugün sizlerle birlikte e, babamın yaylasındayız ve şurada kocaman ama kocaman bir bağlaktayız arkadaşlar. Manzara o kadar güzel. Ben de güzelim. Yağmur da çok güzel. Bugün sizlerle vlog çekeceğiz.
Ya koyun koyun şey olmasaydı koyun şey olmasaydı ayakkabılarımı çıkartıp burada yürüyecektim.
İşte bugün ne yapıyoruz? E, zaten sonlara... Hı? Efendim? Evet arkadaşlar, maalesef koyun pislikleri var. Çıkart aslında, bir şey olmaz ki. Şuradan aşağı kayarsın.
Hayır hayır lan.
Ben de seni çekerim.
Lan çorabım yok, çorabım.
Zaten videonun sonunda çektiğim videoları, işte fotoğrafların hepsini koyacağım düzenleyip efendim.
Çorabım yok. Abla. Yukarılarda yapardım ama. Ba babaannem beni halama göndermiş.
Evet, burada da ailem var.
Ben gidiyorum.
Şurada da ailem var. Size gösterir miyim bilmiyorum ama onlar da yaz ayı olduğu için patates dikiyorlar. Ben de onları izliyorum bir keyifle telefonla. Bugünümü de sizlere vloglamak istedim tabii. Çok sıcak hava. Yüzlerim hep yandı, görüyor musunuz bilmiyorum ama. Yağmur gel. Şimdi ailemin yanına gidelim. <laughs> Eğer tabii onları göstermek, eğer yüzlerini göstermek isterlerse göstereceğim tabii. İstemezlerse göstermeyeceğim. <sighs> Acayip rüzgar esiyor şu an. Yağmur gel. Ve şimdi size hayvanlar göstereceğim. Buranın asıl yaylanın bence meşhur hayvanları koyun diye düşünüyorum ben. Ama burada inek, dana falan her şey var. Siz nerelisiniz? Hangi yerdesiniz? Onları da yorumları yazmayı unutmayın eğer yorumlara çıksa. Şimdi göstereceğim. Ama çok çok iyi çekecek mi bilmiyorum tabii. Şimdi kamerayı çeviriyorum. Bir adet siyah ve sarı adet inek. Ve bakın arkam çok güzel. Şimdi ailemin yanına gidiyorum. Burası o kadar büyük ki arkadaşlar. Yani size göstermek istiyorum. Arka kamerayı çevirdikten sonra. <sighs> Nefes nefese kaldım bir dakika. Evet arkadaşlar, burada da ailem patates ekiyor size dediğim gibi. Eğer onlar göstermek isterse anne sen onları göster. Ben buradayım çünkü. Şu anlık bay bay. Az sonra zaten size çekerim.
Arkadaşlar diktik. Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere biz <laughs> yağmur yağıyor. Arkadaşlar dolu yağıyor. <laughs> Kafam kadar dolu yağıyor.
Arkadaşlar dolu yağıyor biraz. Çekim yapayım.
O kadar çok büyük yağmıyor be. Yağmurla dolu yağıyor. Ne de dumanla dolu yağıyor.
Kaç?
Arkadaşlar şimdi sizlere e, şu, buraya yağan doluyu göstereceğim. Hazır mısınız? Kafam kadar dolu yağıyor. Çok kötü.